Ne olursunuz yani bana karşı ne olur nasıl davranacağını biraz benim en azından yakın çevrem öğrensin. Gerçekten çok zorlanıyorum. Bana nasıl davranacağınızı lütfen öğrenin ya. Nelerden hoşlanmadığımı öğrenin. Anlatmaktan yoruldum. Neleri kaldıramadığımı öğrenmekten. Ne olur bunlar zor şeyler değil ya. Saygısızlığı sevmiyorum. Hakareti sevmiyorum. Zorbalığı sevmiyorum. Bana ne yapacağımı söylenmesini sevmiyorum. Ee, baskılanmayı sevmiyorum. Bana kimse ne yapacağımı söylemesin. Bir şeylerle tehdit etmesin. Dişlerini sıkarak suratıma bakmasın. Ben çünkü çok öfkeleniyorum. Ne yapacağımı kendimi zor frenliyorum. Allah aşkına. Allah aşkına benden bu tarz şeyleri yapmak için beni zorlamayın, zorbalamayın lütfen. Tamam mı? Ne olur yakın çevreme söylüyorum. Hiçbirinizden